Güzel bir gelecek istiyorsan, yarınların için çalışıyorsan, hep başarılı olmayı düşünüyorsan, hiç düşünme, ben varım.
Tüm harcamalarınız için sıfır elli beşten başlayan faiz oranları ve altmış aya varan vade seçenekleriyle halinizden anlayan eğitim kredisi Vakıfbank'ta.
Ben varım.
İstikbal'den okul döneminin en eğlenceli tercihi. Şimdi İstikbal'de renk renk, model model çocuk ve genç odaları yüzde yirmiye varan indirimlerle ve altı yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla seni bekliyor. Üstelik maksimum karta özel avantajlarla.
The first day of school. Mm.
Kötü olmak hiç bu kadar iyi hissettirmemişti.
Don't flinch.